Merhaba arkadaşlar. MutinousTube için hazırlamış olduğum yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar, videomuzun konusu internet üzerinden, daha doğrusu N11 mağazası üzerinden bir ürün alışverişi yapmıştık arkadaşlar. Bu ürün bir iki gün kullanmadan bozuldu. 15 günlük iade değişim sürecini geciktirdik. Bayram tatili falan filan derken gecikti arkadaşlar. İade sürecinin üzerinden kargo beklemesini de katarsak yaklaşık bir günlük bir gecikme oldu. Ve firma değişim olayını kabul etmedi. Haklı olarak kuralları bahane gösterdi. Ve bu süre içerisinde servise alabileceğini dile getirdi. Tabii ki ben değişim olarak göndermiştim firmaya ama firma ısrarla servisi yönlendiriyordu. Değişimi kabul etmiyordu. İadeyi kabul etmiyordu. Bayağı bir uzun yazışmalar sonucunda, gerçi firmanın ismini vermeyeceğim. Bu videoyu izlediği zaman anlayacaktır kimden bahsettiğimi. Biraz eleştireceğim. Tabii ki şu an ürün değiştirilmiş mi değiştirilmemiş mi bilmiyorum. Daha ürünü yine kargo paketinden çıkarttım. Hep birlikte göreceğiz. Arızalı ürünü mü üstüme yollamış, tamir edip de mi yollamış, yoksa yine olduğu gibi geri mi göndermiş? Bakacağız arkadaşlar. Uzun bir yazışmadan sonra arkadaşlar bayağı bir yazıştık firmayla. Gel zaman git zaman ürünü kargolamış. Hatta yani şöyle diyeyim, ürünün maliyeti 24 TL. Kargo dahil her şey. Bu ürün 2 günlük kullanım süresini doldurmadan bozuldu. Ve ürün firmanın 15 günlük süresi iade kargosunu başlattığımız için 15 gün dolmadan önce ücretsiz olarak gitti. Ama firma gönderirken 5 TL kargo yüklettirdi tarafıma. Yani 25 TL'lik ürün oldu 30 TL. Bir de artı servis olayı güya fatura falan kesiliyor bu tür ürünlere. Servis olayı falan bunlar hikaye arkadaşlar. Bulunduğunuz yerde Servisi yoksa zaten yoktur. Bu tür ürünlerin genelde Çin'den getiriliyor. Toptan getiriliyor ve distribütör olarak, ne bileyim bayi olarak satılıyor. Oysa Çin'den üretilmiş, kalitesinden farklılık gösterse de tabii ki genelde kalitesiz olarak üretiliyor. Ucuza satmak, ucuza mal ediliyor. Ve bundan dolayı da ucuza getirilen ürünlerin bir servis ağı, bir bayi ağı olmadığından dolayı, tek kişi tarafından, tek bir firma tarafından getirildiğinden dolayı toplu halde bu ürünler getirilip stoklanıp Türkiye'de satılıyor. Satılırken de tabii ki bu firmaların servis ağı çok sınırlı. Yani kendileri belki servis, basit bir tamirciyle anlaşıyorlar. Bu tamircinin de yani bulunduğu şehirle anlaşması var. Yani örnek olarak İstanbul'da bir firma bu ürünü piyasaya sunuyorsa İstanbul'daki bir bayiyle anlaşması var. Çünkü daha önce de başıma geldi bu tür olaylar. Ürünün fiyatı hiç önemli değil arkadaşlar. Yani 100 milyonluk, 200 milyonluk bir ürün de olsa, 1 milyarlık bir ürün de olsa, 25 liralık bir ürün de olsa servis ağı olmadıklarından dolayı ve Çin'den getirdiklerinden dolayı, yani örnek olarak ben bunu kargoya versem, çünkü kargoyu tarafınıza eklettiriyorlar. Kargoyu kendileri karşılamıyor. Kargoya verin, gönderin. Kargo geliş gidiş ücretleri sizden. Çünkü zaten müşteri bunu göndermeyeceğini bildiği için böyle bir şart koşuyor. Ve müşteri göndermediğinden dolayı bu ürün çöpe gidiyor. Ama göndermeye kalkışsa gidiş 15 TL en ucuzundan hesaplıyorum. Geliş 15 TL, 30 TL kargo maliyeti. Ürünün fiyatı 25 TL. Yani yeni bir ürünü bu fiyata alabilirsiniz. Yani kargo parasıyla yeni bir ürün alabilirsiniz. Ama bunu yapmayacağınızı bildiği için firma açık yasalardan faydalanıyor. Yasanın açık kanallarından faydalanıyor. Yetkililer bunun önüne geçmesi lazım. Çünkü günümüz teknoloji dünyası ve neredeyse her şeyi internet üzerinden alışveriş yapıyor insanlar. Bu ürünleri alırken, yani bazı firmalar bazı ürünleri satarken fiyat olarak gayet mantıklı bir fiyat. Şu an ürünü göstereceğim sizlere. 25 TL, 30 TL, 40 TL ürün için ideal bir fiyat. Buna rağmen senin servis ağın yok. Servis hizmeti vermemekle yetinmeyip artı kargoyu müşteriye yüklettiriyorsun. Yani bu 5 TL gelmesinin sebebi, o da uzun tartışmadan sonra 5 TL kargo tarafından aldı. Normalde 15 TL'den aşağı almazdı bu ürün için. Bir de kısa mesafe olmasından dolayı 5 TL ödedim. Ama uzun mesafe olmuş olsaydı iki katını öderdim. Bundan eminim. Çünkü başıma gelmiş daha önce. Yani yetkililer buna bir çözüm bulması lazım. İnsanların mağdur olmaması için internet üzerinden yapılan alışverişlerden kalkıp da firmaların servis ağı yoksa o zaman 2 yıl boyunca bunun faturasını kesiyorsa 2 yıl boyunca bu ürünün servis maliyetlerini karşılamak zorunda. Bunun önüne geçmek zorunda. Yetkililer buna bir çözüm üretmek zorunda. Yani 25 TL, şöyle ürünü de açalım. En azından 25 TL neye verdiğimi görün arkadaşlar.
Ürünün ambalajını açmaya çalışalım. Şu şekilde ambalajlamış. Herhalde sağlam ürün göndermiş diye düşünüyorum. Kırılmasın diye. İlk gönderdiği zaman böyle sağlam ambalajlamamıştı, doğrusunu söylemek gerekirse. Sadece şöyle bir kargo poşetin içine yerleştirmişti bozulan ürünü. Şu an bunu biraz sarmalamış. Açalım ürünü. Bakalım ürünümüz nasıl. Evet. Ben kendisine daha önceki videomdan da paylaşmıştım arkadaşlar. Antenli ürün göndermiştim. Yani antenli ürün siparişi vermiştim. Ama firma tarafıma bunu göndermiş. Değişim olarak. İşime yarar mı bilmiyorum. Çünkü antenin 2 dB'li bir anteni olan bir ürünün yerine şunu göndermiş. Bu ne kadar mesafede çeker? Gerçi diğerini denedim. Test ettim. Yaklaşık bir 100 metre mesafeden duvara rağmen çekiyordu. Ama bu yani 100 metre dedim, metrekare demiyorum arkadaşlar. Yani bir 50 metre uzunlamasına diyorum. Arada bir duvar olmasına rağmen 2 dB'li anten ağır internete rağmen çekiyordu. Bunun mesafeye, yani uzunlamasına 50 metrelik mesafede çekiyordu. Ama internet ağırdı. Bunun ne kadar çekeceği konusunda emin değilim. Bilgi sahibi değilim. Çünkü test edeceğim. Hep birlikte sizlere göstermeye çalışacağım. Yalnız gerçekten ben bunu çünkü sipariş vermemiştim ve bunu beklemiyordum. Bakalım işimizi görürse buna da şükür diyeceğiz. 2 dB'lik anteni olan üründen umarım daha iyi çekiyordur. Ama sorun şu ki değişime bunu göndermesi biraz hoş değil. Buradan firmaya üzüntümü belirtiyorum. Umarım yine de teşekkürlerimi iletiyorum kendisine. Lütfedip ürünü gönderdiği için, servisle uğraştırmadığı için. Gerçi 5 TL'lik kargo masrafı çıkartmasına rağmen yine de teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi ürünü test etmeye çalışacağım ve sizlerin eşliğinde kurulumunu yapacağım. Sizlere de göstermeye çalışacağım. Bu arada nasıl kurulduğunu en azından bu video sayesinde destek alırsınız. Videoyu burada durduracağım. Bilgisayara bağlama işlemlerini takmadan önce bir de ürünü de göstereyim arkadaşlar. Ambalajından bir çıkaralım. Bakalım ürünümüz, CD'miz var mı acaba? CD ile gelmesi lazım. Çünkü bu ürünler bazı yazılımlarda, yani Windows işletim sistemlerinde CD gerektiriyor arkadaşlar. Evet, bir CD göndermiş yazılım için, kurulumu için. Ve şöyle bir USB 2.0 adaptör yollamış arkadaşlar. Şöyle yakından göstermeye çalışayım.
Evet arkadaşlar, 802 11N .11N diye geçiyor. Ürün budur. Evet arkadaşlar. Şimdi birazdan testini gerçekleştireceğiz. Bu arada yazılım açıklama hemen hemen aynı herhalde. Diğer ambalaj tam olarak videosunu izlemek lazım. Aynı bilgiler veriyor hemen hemen. Dediğim gibi arkadaşlar, toplu halde Çin'de üretiliyor. Getiriliyor. Bazıları kendi markasını da yapıştırıyor. Kendi logosunu da yapıştırıyor. Bu şekil piyasaya sunuluyor. Kaliteli üretiyorsa firma şansınız var demektir. Kalitesiz üretiyorsa böyle sürekli değiştirmekle, yenisini almakla uğraşırsınız. Yani biraz firmanın vicdanına bağlı. Normalde bunu daha da kaliteli ürettirebilir, daha da dandik üretebilir. Fiyat, performans, vereceği ücrete bağlıdır arkadaşlar. Şimdi kurulum CD'sine, kurulum aşamasını göstermeye çalışacağım sizlere. Bu arada burada videoyu sonlandırayım. Yeni bir video çekmeye çalışayım. Daha sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Çünkü uzun bir video oldu. Evet arkadaşlar, direkt videoya giriş yaptık. Abone olun falan demedik ama lütfen sizlerden rica ediyorum. Çünkü unutmayın, bu videolar sizlerle varlığını sürdürüyor arkadaşlar. Sizler desteklediğiniz sürece bu videoların devamı geliyordur. Lütfen yorumlarınızı, beğenilerinizi, aboneliklerinizi esirgemeyin. Paylaşın, beğenin, yorumlayın, destekleyin. Sizler desteklediğiniz sürece bu kanaldaki videolar varlığını, devamını sürdürecektir arkadaşlar. Bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hemen videonun sağ alt köşesinde bunlar yer alıyor. Yorum ve beğeninizi paylaşın. Beğenin, yorumlayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Mutinous Tube'den ayrılmayın.